Herkese merhaba. Cümlenin ögelerinin artık üçüncü bölümündeyiz ve bu videoda hem zarf tümleci hem edat tümlecini birlikte konuşacağız. Ayrıca şöyle bir genel tekrar yapacağız. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Önce bir zarf tümleci neymiş buna bakalım. Şimdi yüklemin anlamını durum, zaman, miktar, yer, yön, sebep gibi anlamlardan tamamlayan ögeden bahsedeceğiz. Ve elbette yine yükleme sorulan sorularımız var. Nasıl, niçin, neden, ne diye, ne zaman, ne kadar gibi sorularla bulacağız biz zarf tümlecini. Büyük bir dikkatle konuşmayı dinliyordu dersem bak dinliyordu burada bizim yüklemimiz değil mi? Dinleyen kim diye soruyorum. Özneyi buluyorum. O cevabım elbette. Peki burada desem ki nasıl dinliyordu? Bu sefer büyük bir dikkatle kısmını almam lazım. Nasıl sorusunun cevabı olduğu için. Ve elbette burası da benim zarf tümlecim olacak. Bir güvercin kadar narindi çocukların yüreği dediğim zaman. Bu defa narindi yüklemimiz elbette. Şimdi narin olan ne diyorum? Çocukların yüreği elbette değil mi? Öznemiz bizim. Peki ne kadar narindi diye sorsam bir güvercin kadar cevabını aldım. Burası yine zarf tümlecimiz. Şimdi burada hemen bir şey hatırlatacağım. Öncelikle yüklemi buluyoruz ya biz. Mutlaka ardından hemen özneyi bulun. Özneyi bulduktan sonra artık dolaylı tümlecimi buluyorsunuz. Nesneyi mi, zarf tümlecini mi, edat tümlecini mi? Buradaki sıralamanın çok da bir önemi yok aslında. Ama mutlaka önce özneyi bulun ki farklı durumlarla karışma ihtimali ortadan kalksın. Peki şimdi devam edelim. Ben yokken olanları akşam anlatırsın cümlesinde. Bak anlatırsın elbette yüklem değil mi? Cümleyi tamamladı, bitirdi. Anlatan kim diye soruyorum. Özneyi bulurken böyle birazcık değiştiriyorduk yüklemi. Sen cevabını verdim. Elbette gizli öznemiz oldu. Peki ne zaman anlatırsan diye soruyorum şimdi zarf tümlecini bulmak için. Çünkü şurada bir akşam sözcüğü var. Ne zaman anlatırsın dedim. Akşam cevabını verdim. Elbette zarf tümleci. Bizi bir süre burada beklemelisiniz dersem, yine cümleyi tamamlayan, bitiren yargım elbette beklemelisiniz. Bekleyen kim diye soruyorum şimdi. Elbette siz cevabını aldım. Bu da yine bizim gizli öznemiz. Peki ne kadar beklemelisiniz diye soralım şimdi. Yüklemi bu defa değiştirmiyoruz. Sadece öznede değiştiriyorduk. Bir süre cevabını verdim. Burası yine elbette zarf tümleci. Bu tarihi kentin sokaklarında dolaşırken çok yorulduk dedim. Bak yorulduk elbette yine cümleyi tamamlayan, bitiren yargımız. Yorulan kim diye soruyorum. Biz cevabını aldım. Yine elbette özne. Peki ne kadar yorulduk desem çok cevabını alıyorum değil mi? Elbette burada yine zarf tümlecim olacak benim. Adam başından geçen olayları gülerek anlatıyordu dersem. Bak anlatıyordu elbette yüklemimiz değil mi? Anlatan kim diye soruyorum. Adam cevabını aldım. Bak bu defa bir açık özneyle karşılaştım değil mi? Öznemi buldum hemen. Peki nasıl anlatıyordu diye sordum. Gülerek cevabını verdim. Elbette bu da yine bizim zarf tümlecimiz.
Şimdi zarf tümleçleri elbette zarflardan oluşabilir. Ama bu demek değildir ki her biri zarf olacak. Farklı farklı sözcük türleri ya da sözcük gruplarından da oluşabilir. Şimdi hemen onlara bakalım. Konferansta verilen arada birkaç kişi dışarı çıktı dedim. Bak çıktı burada benim yüklemim elbette. Çıkan kim diye soruyorum. Birkaç kişi cevabını aldım. Ayırmadan alacağım bunu değil mi? Çünkü bir sıfat tamlamasından bahsediyorum. Öznemi buldum. Peki nereye çıktı diye sordum. Elbette dışarı cevabını vereceğim. Burası bizim zarf tümlecimiz. Şimdi burada bir nokta daha var. Biz dolaylı tümleci bulurken de nereye sorusunu soruyorduk. Ama buna verdiğimiz cevapta mesela dışarıya sözcüğü gibi aynı ek bulunmalı. Hem soruda hem cevapta. Eğer bu haliyle olursa biz buna elbette bir zarf tümleci diyeceğiz. Ancak ben nereye çıktı diye sorduğumda bu cümlede dışarı cevabını aldım sadece. Aynı zarflar gibi. O yüzden buradaki elbette zarf tümleci olacak ve sözcük grubu olarak da bir zarftan oluşmuş diyebilirim. Çünkü dışarı sözcüğü benim yer yön zarfımdı, hatırla. Peki karanlık bastırınca duraktan eve hızlı hızlı yürüdü dedim. Bak yürüdü burada yüklemim değil mi? Yürüyen kim diye sordum, o cevabını verdim, öznem elbette. Peki nasıl yürüdü diye sorsam hızlı hızlı cevabını veriyorum, zarf tümlecim. Ve zarf tümleci bu defa bir ikilemeden oluştu elbette. Stadyumun elektrikleri kesildiği için maç ertelendi dedim. Şimdi ertelendi yüklem elbette. Ertelenen ne diye sordum, maç cevabını verdim, öznem benim. Peki niçin ertelenmiş? Stadyumun elektrikleri kesildiği için ertelenmiş. Tamamını almalıyım. Çünkü bak stadyumun elektrikleri diye bir tamlama yapmış. Sonra elektrikleri kesildiği için diye bunu devam ettirmiş. Buradaki içinle beraber artık bu hem bir zarf tümleci ama edat grubu zarf tümleci göreviyle kullanılmış. Bak için sonda. İçin her zaman edat olarak geliyordu değil mi? Ve bu bir sözcük grubu, birkaç sözcüğün bağlam bakımından bir araya gelmesinden oluşmuş. Yani bağlamı hepsi birlikte sağlamış. Bağlamı hepsi birlikte sağladığından ben bunu ayıramıyorum. Sonda edat olduğundan edat grubu diyorum. Ama yükleme niçin sorusunu sorup da cevap aldığımdan bu sözcük grubunun tamamıyla elbette öge bakımından sorulursa zarf tümleci diyeceğim. Ama derse ki bize zarf tümleci hangi sözcük grubundan oluşmuştur diye şıklarda o zaman hemen edat grubunu arayacağım. Peki bir önemli noktamız daha var. Az önce biraz bahsettim ama şimdi detaylı olarak bakalım. Eğer benim yer yön zarflarım, yani bu sekiz sözcükten oluşanlar, içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri şeklinde. Ek aldığında hani zarf olmuyordu ya, şimdi de ek aldıklarında artık zarf tümleci olmayacaklar. Çünkü aldığı eklere göre farklı görevler üstlenecekler bunlar. Bakalım, tepeden masmavi görünen gölü yakından izlemek için aşağı indik dersem, İndik burada bizim yüklemimiz. İnen kim diye sordum, biz cevabını aldım. Elbette özne. Peki nereye indik diye sorarsam bak aşağı cevabını aldım. Ve bu cevap elbette ek almadan karşıma geldi. Ve sekiz sözcükten bir tanesi elbette benim zarf tümlecim. Ama kardeşine kızdığı için kapıyı sertçe çarparak dışarıya çıktı dersem, bak burada çıktı yüklem, nereye çıktı diye sorsam dışarıya cevabını alıyorum değil mi? Ve aynı soruyu sordum, dikkat et. Ama soruda da cevapta da aynı ek bulunduğundan bu defa bu sözcük benim dolaylı tümlecim, bir diğer adıyla yer tamlayıcım olur. Peki bir haftadır temizlenmediğinden içerisi karma karışık görünüyordu dersem. Görünüyordu burada yüklemimiz değil mi? Görünen ne diye sordum. Bak içerisi cevabını aldım. Direkt özne oldu bu sözcüğüm. Eğer sadece içeri şekliyle gelseydi ve görünen ne sorusuna cevap vermeseydi zarf tümleci olabilirdi, evet. Ama hem ek aldı hem de görünen ne sorusuna cevap verdi. Elbette öznem olacak. Bu yüzden zaten önce yüklemi ardından hemen özneyi bul diyoruz. Zarf tümleci ararken bile. Çünkü bak zarf tümleci gibi görünen bu sekiz sözcükten bir tanesi olan sözcüğüm ek aldı ve bu defa özne oldu. Pencerenin önünde oturan yaşlı adam saatlerce dışarıyı izlerdi dersem, izlerdi bu defa yüklemim değil mi? İzleyen kim diye soruyorum. Pencerenin önünde oturan yaşlı adam cevabını verdim. Bunun hiçbir yerini ayırmıyorum. Çünkü bak pencerenin önü bir tamlama, pencerenin önünde oturan diye bu anlamı devam ettirdi. Oturan adam dedi, yaşlı adam dedi. Hep böyle nitelik yönünden falan belirtti sözcükler birbirine ve bağlamı birlikte sağladı. O yüzden bunun tamamı özne. Peki nereyi izlerdi diye sorsam dışarıyı cevabını veriyorum değil mi? Nereyi sorusu neyi kimi sorusuyla birlikte bize belirtili nesneyi verir. O yüzden burada elbette ben bu dışarı sözcüğü, şu yer yön zarfı olabilecek sekiz sözcüğümden bir tanesi olduğu halde kesinlikle ben buna ek aldığı için zarf tümleci değil demeliyim. Çünkü burada bak nereyi sorusunun cevabı oldu. Şimdi zarf tümleci olarak kullanabileceğimiz bazı sözcüklerimiz var. Aynı zarflarda olduğu gibi aslında. Şimdi yüklemi anlamca tamamlayacaklar ve belli bir soruları olmayacak. Yani o zarf tümlecindeki soruları sormayacağım aslında ben bunlara ama yine de anlamca tamamladıklarından bunlar bizim zarf tümleçlerimiz olacak. Şimdi her yerde bulamayacağım. Bak çok güzel bir bilgiyle geldim sana. Her bayram memleketteki ailesini mutlaka ziyaret ederdi dedim bak. Ziyaret ederdi burada. Ayıramayacağım şekilde benim yüklemim olmuş çünkü etmek yardımcı fiiliyle birlikte bir birleşik fiil aslında bu. Peki ziyaret eden kim diye sorsam o cevabını veriyorum. Elbette öznem. Şimdi şurada bir mutlaka sözcüğü var değil mi?
Şuraları bir hepsini ayıralım da bu mutlaka nasıl sona kalıyor onu görelim. Peki kimi ziyaret edermiş? Memleketteki ailesini kısmının tamamını belirtili nesne alacağım. Ne zaman ziyaret edermiş? Her bayram dedim. Bu da benim zarf tümlecim. Şimdi mutlakayı bulmak için nasıl bir soru sormam lazım? Bak soru yok elimde. O yüzden kesinlikle bildirdiği için ben buna hemen zarf tümleci diyeceğim. Ve aynı zamanda dikkat et, yüklemi belirtti bu. Geliştirilen aşılar belki bir yıl sonra kullanılmaya başlanır dedim. Başlanır burada bizim yüklemimiz. Başlanan ne diye soruyorum şimdi özneyi bulmak için. Geliştirilen aşılar cevabını verdim. Öznem benim. Şimdi bir yıl sonra kısmı zaman bildiriyor değil mi? Ne zaman başlanır dedim. Bir yıl sonra cevabını verdim. Ne zaman sorusunun cevabı olduğu için zarf tümleci. Peki bu belki, bak belki başlanır anlamında kullandı ve olasılık bildirdi. O yüzden buna da hemen zarf tümleci diyebilirim. Şimdi gelelim edat tümlecine. Burada yüklemin anlamını aynı edatlar gibi araç, birliktelik, özgülük, benzetme yönlerinden tamamlayacak ve ile, için, göre, karşı edatlarıyla oluşturulacaklar bunlar. Peki sorularımız neler? Elbette onun da soruları var. Kim ile, ne ile, kim için, ne için, kime göre, neye göre gibi sorulara cevap verecek. Beklediğimiz misafirler yarın İzmir'den otobüsle gelecek dedim. Bak gelecek yüklemimiz elbette değil mi? Gelen kim diye soruyorum. Beklediğimiz misafirler cevabını veriyorum. Elbette bu bizim öznemiz. Peki ne ile geleceklermiş? Otobüsle. O zaman burası ne ile sorusunun cevabı olduğu için elbette edat tümlecimiz. Hemen şöyle devam edelim cümlelerden. Bu yıl düzenlenen TÜYAP fuarında sevdiğim yazarlarla tanıştım dedim. Tanıştım yüklemimiz değil mi? Tanışan kim diye soruyorum hemen özneyi bulmak için. Ben cevabını verdim, öznemi buldum. Peki kimle tanışacakmış ya da kim ile diyebiliriz? Sevdiğim yazarlarla. O zaman burasının tamamı edat tümleci oldu. Yeni evimiz için bu mobilyaları düşünüyoruz dedim. Düşünüyoruz yüklemim değil mi? Düşünen kim diye sordum. Önce özneyi buluyordum. Biz cevabını verdim. Özne. Peki ne için düşünüyoruz dedim. Yeni evimiz için cevabını verdim değil mi? Ne için sorusuyla lütfen niçin sorusunu karıştırma. Burada ne için diye sormalıyım. Yani sebep bildirmedi. O yüzden burası elbette bizim edat tümlecimiz. Restoranda deniz gören masalar özel konuklar için ayrılmıştı dedi. Ayrılmıştı yüklemimiz elbette. Ayrılan ne diye soruyorum. Deniz gören masalar cevabını verdim. Buranın tamamı özne oldu. Şimdi kim için ayrılmıştı diye sorsam özel konuklar için cevabını vereceğim değil mi? Kim için sorusunun cevabı elbette yine bizim edat tümlecimizi oluşturacak.
Bilim adamlarına göre yüz yıl sonra fosil yakıtlar tükenecek cümlesinde. Bu defa tükenecek yüklemim değil mi? Tükenen ne diye sorsam fosil yakıtlar cevabını veriyorum. Hemen özneyi buldum. Peki kime göre tükenecekmiş bunlar? Bilim adamlarına göre değil mi? O halde buranın tamamı benim edat tümlecim olacak yine. Bu defa da ne diye sorduk? Kime göre sorusunu sorduk. Şimdi hemen bir dikkat edeceğimiz yere gelelim. İle ve için edatlarıyla biten ögelerde ben eğer yüklemi durum ya da sebep anlamıyla tamamladıklarını fark edersem buna hemen zarf tümleci diyeceğim. Nasıl oluyor bu? Şuna dikkat edeceğiz. Bak elindeki küçük fırçayla evin çitlerini boyadı dedim. Bak boyadı yüklem, boyayan kim dedim, o öznem elbette. Peki ne ile boyadı diye sordum. Elbette elindeki küçük fırçayla cevabını verdim. Bak sorum ne ile değil mi? Bir sebep ya da durum bildirmedi. Ne bildirdi bize? Araç bildirdi. O yüzden buradaki tabii ki edat tümleci. Evlerden birinin kapısı gıcırtıyla açıldı cümlesinde ise açıldı yüklem. Açılan ne diye sorsam evlerden birinin kapısı cevabını veriyorum elbette özne. Şimdi bak burada yine ile sözcüğüyle, ile edatıyla biten bir sözcüğüm var değil mi? Ve aslında ben buraya ne ile diye sorsam cevap alamam. Buradaki asıl olay durum bildirmesi. Nasıl açıldı diye sorduğumda gıcırtıyla cevabı daha mantıklı olur. O yüzden burası zarf tümlecidir. Edat tümleci olamaz çünkü nasıl sorusunun cevabı zaten zarf tümleciydi. Ailesi için her zorluğa katlanıyordu dedim. Bak katlanıyordu yüklem, katlanan kim o? Kim için katlanıyormuş? Ailesi için değil mi? Burası elbette bir edat tümleci. Çünkü kim için diye sordum ben yükleme. Arabanın benzini bittiği için yolda kaldık cümlesinde kaldık bu defa yüklemimiz. Kalan kim diye sordum, biz cevabını verdim. Peki şimdi niçin diye sormalıyım değil mi? Çünkü şurada sebep bildirecek bir şekilde gelmiş için edatıyla biten bir sözcük grubum var. Niçin kaldık? Arabanın benzini bittiği için. O yüzden bu kısım bizim zarf tümlecimiz. Çünkü bize bir sebep bildirdi. O nedenle hemen böyle içinleri, ileleri gördüğümde edat tümleci diye atlamamam lazım bunlara. Şimdi hemen şöyle kısaca bir tekrar yapalım. Bak en önemli ögemiz elbette bizim yüklemimizdi değil mi? Yargı bildiriyordu ve aynı zamanda cümleyi tamamlayan yargı oluyordu bu. Ve diğer ögelere ben yükleme sorulan sorularla cevap veriyordum. Şimdi bak özneyi buluyorduk hemen arkasından bunun. Burası çok kıymetli. Öncelikle benim eğer yüklemim bir isimse buna olan sözcüğünü getirip ne ya da kim diye soruyordum. Ama yüklemin bir fiilse bu defa an en ekini getirip ne ya da kim diye soruyordum. Ve sadece bunu yüklemde yapıyordum. Başka ögelerde asla yüklemi değiştirmiyordum.
Peki şimdi devam edelim. Ardından nesneye bakalım bir. Şimdi burada da belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayırıyorduk bunu. Belirtili nesnede neyi, kimi, bir de nereyi diye sorabiliyorduk. Ama belirtisiz nesnenin sorusu neydi? Zaten bu yüzden biz yüklemi biraz değiştirerek buluyorduk böyle özneyi. Peki dolaylı tümleçte ne vardı? Burada benim dokuz tane sorum vardı. Ve en önemli olan kısım şuralardaki eklerdi bak. E, D'den ekleri. Şimdi neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden ve nereye, nerede, nereden diye soruyordum. Ben bu dolaylı tümleci bulmaya çalışırken burada bak virgül yanlış yere gelmiş. Ve şuna dikkat etmen lazım. Burada ben bu soruları sorarken hem soruda hem de cevapta bu E D'den eklerini bulmalıydım. Eğer bulamazsam başka bir öge olabiliyordu. Mesela bir zarf tümleci olabiliyordu. Zarf tümlecinin sorusu ne peki? Nasıl diye sorabilirim, niçin diye sorabilirim, sebep bildirmeli, neden ya da ne diye şeklinde sorabilirim. Ama burada dikkat etmem gereken bir kısım vardı. Bak neden diye sorduğumda bana sebep bildirmeliydi. Neyden sorusuyla karıştırmamalıydım. Neyden sorusu sebep bildirmez çünkü ama neden sorusu sebep bildirir. Ne zaman diye sorabilirim aynı zamanda, ne kadar diye sorabilirim. Bu böyle uzar gider. Peki edat tümlecinde ne diye sorularımız vardı? Ne ile, kim ile, ne için, kim için, neye göre, kime göre diye sorularımız vardı. Şimdi hocam dedin ki zarf tümlecinde bu böyle uzar gider. Peki ben bunların hepsini bilmek zorunda mıyım? Şuna dikkat et bence. Şimdi ne ve kimle yaptığımız sorular ve nere köküyle yaptığımız sorular zaten birçoğunda var değil mi? Özellikle ne ve kim hepsinde var. Bak yüklemde ne kim diye soruyorum. Nesnede neyi, kimi, ne diye soruyorum. Dolaylı tümleçte bak ne sözcüğü ek almış, neye, neyde, neyden ya da kim sözcüğü ek almış. Aynı zamanda bak edat tümlecinde ne ile, kim ile, ne için, kim için, neye göre, kime göre yine kökleri bak ne, kim şeklinde gelmiş değil mi? Her seferinde ben zaten ne ve kim sorularını soruyorum. Bunları elbette zarf tümlecinde de kullanıyorum. Bak ne diye diye gelen bir sorum var benim. Ama ne ve kim haricinde özellikle böyle başka başka soruların gelirse o zaman bunlara hemen zarf tümleci diyebilirsin. Böylelikle cümlenin ögelerinin üçüncü videosunda sonuna geldik. Şimdi bazen çok karışmaya müsait olan bir kısmı daha var cümlenin ögelerinin. Bu da elbette soru biçimleri, aynı zamanda vurgu, ara söz. Bunların her birini de dördüncü videoda göreceğiz. Ardından yine elbette alıştırma videomuz gelecek. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.